Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, şok açıklama geldi. O tarihte Türkiye'de savunma sanayi duracak. NATO otuz maddelik çantayla geliyor. Değerli izleyenler, stratejist Ada Abi, Türkiye'nin çok kritik günlerden geçeceğini ifade ederek vatandaşlara önemli uyarılarda bulundu. Her açıdan YouTube kanalına konuk olan stratejist Ada Abi, NATO'nun otuz maddelik çantayla Türkiye'ye gelmeye hazırlandığını ve savunma sanayisini durduracaklarını söyledi. Ada Abi, yedili masayı işaret ederek şunları söyledi. NATO otuz madde teklif etti. Bakın, çok basit bir şey var. Akdeniz'deki gaz arama faaliyetlerimiz sekteye uğrayacak. Akdeniz'deki faaliyetlerimiz sekteye uğrayacak. on beş Mayıs sabahındaki sonuca göre Kıbrıs'ta da bir takım gelişmeler olacak. Türkiye'nin muhalif koalisyonunu NATO birleştirdi. Ben tüm herkesten şunu sormasını istiyorum. Münhasır bölge, Finlandiya, İsveç meselesi, Ukrayna-Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu soruların cevabını almadan, fikir sahibi olmadan olmaz. İlk defa bu seçimde Türkiye'yi iç siyasete odaklandırmaya çalışıyorlar. Ama hepimizin düşünmesi gereken yarınlarımızdır. Suriye, Libya, İsrail meselesi ortadadır. on beş Mayıs sabahı savunma sanayisini durduracak otuz madde çantada bekliyor. O maddeler çantadan çıktığı gün ülkenin sanayicisine illallah ettirecekler ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, milli muharip uçağın bir kablosunun değiştirilmesini istedikleri an her şey değişir. Kuzey Suriye, Ukrayna ve İsrail yok olduğu anda Rusya, İran ve Çin'e karşı dengesiz siyaset sıkıntı oluşturabilir. Amerika, Türkiye'de tek başına muhalif bir iktidarı değil, koalisyon sistemini istiyor. Bu koalisyon sistemi çerçevesinde hiçbir kişi gelip Libya ve Suriye hakkında konuşamaz, dış siyasete gelindiği zaman çantada bir emir var ifadelerini kullandı.